Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir çorba tarifim var. Tencereme 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. Ardından bir çay bardağı tel şehriye ilave ediyorum ve rengi dönene kadar kavuruyorum. Rengi döndükten sonra bir yemek kaşığı un ekliyorum ve kavuruyorum. Ardından bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Ardından 1 litre tavuk suyumu ekliyorum. Kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. Ardından tenceremin kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Çorbam pişerken ben de terbiyesini hazırlıyorum. Karıştırma kaseme 4-5 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Üzerine bir yumurta sarısı ve yarım limon suyu ekleyip çırpıcı ile pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Çok lezzetli bir çorba, mutlaka deneyin. Şehriyeler pişti. Şöyle bir karıştırıyorum. Terbiyeyi ılıtıyorum. 2-3 kepçe çorbanın suyundan terbiyeyi ekliyorum ve karıştırıyorum. Terbiyeyi ılıtmadan çorbaya eklerseniz çorbanız kesilir. Terbiyeyi çorbama ekliyorum. Eklerken de kaşıkla karıştırıyorum. Üzerine biraz nane ekliyorum.
Kaynayınca çorbam tamamdır. Çorbam pişti. Ocağımı kapatıyorum. Son olarak damak tadına göre tuz ekliyorum. Tuzu mutlaka çorbanız piştikten sonra ekleyin. Üzerine tereyağı ve kırmızı toz biber yakıyorum. Sos tavama bir yemek kaşığı tereyağımı ekledim ve yağımı eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra biraz kuru nane ve kırmızı toz biber ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Çok fazla yakmayın. Çorbam hazır. Servis tabağıma alıyorum. Çok lezzetli bir çorba oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Üzerine tereyağlı sostan gezdiriyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup yandaki zili tıklayarak bildirimleri açmayı, yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.